Arkadaşlar, Minecraft'ın yeni bölümüne ve yeni serisine hepiniz hoş geldiniz. 2 aydır video gelmiyordu Minecraft'la ilgili. 2 ay bak, 2 ay. Evet arkadaşlar. Bugünkü serimiz birinci bölüm bu. Arkadaşlar, 3 hakkım var. Eğer 3 kere ölürsem, bakın 3 kere 3. 3 kere ölürsem seri biter. Amacım oyunu bitirmek. Arkadaşlar, videomuza başladık. Evet, ayla lan. Oğlum benim şansımı dıtlayayım ya. Abi şansımı dıtlayayım. Aga batık geminin burada ne işi var? Hatta burada dinozor kemikleri var. Abi batık gemi ne yapıyor lan burada? Dur gideceğim. Gideceğim ve sandıkları açacağım. Bakalım neler çıkacak. Hazine haritası çıkabilir mi? Çıkar çıkar. Burası batık gemi oğlum. Her şey çıkar burada. Abi ben nasıl çıkacağım? Bir yerleri kırmam lazım benim. Acil. Abi. Aa, kırmaya çalışıyorum ama kıramıyorum. İçeri girip geleceğim birazdan arkadaşlar. Aa, kır şunu. Kır artık. Ne zormuş be. Abi kırıp geliyorum. Bekleyin be. Kırıp. Arkadaşlar gelip geldim. Vallahi çok zordu ya. Vallahi sandık. Vallahi sandık. Şurada zaten blok kalmış. Vallahi demir. Aga vallahi bu video 10 like gelirse bu serinin ikinci bölümü gelecek. Vallahi. Şu odunu da koyak lan. Böyle geride kalmalıymış gibi. Vallahi aga. Arkadaşlar. Vallahi ben bunu editleyeceğim. Abi çok zor ya. Of. Abi ne yapacağım ben şimdi? Bakın gerçekten ne olur ama ne olur. Bu videoya 10 like gelsin ne olur ya. Bir de arkadaşlar 200 aboneye de yaklaştık. Yani abone olursanız çok sevinirim. Gerçekten. Vallahi çok sevinirim gerçekten arkadaşlar. Ne olur abone olun ya. Ne olur. Of. Ne yapacağım lan? Aa hayır, burada kaldım. Bunu alacağım. Bunu üstüme koyacağım.
Vallahi şu anda koy da aga üstümde de bu var. Cam ama ya. Vallahi tövbe tövbe şimdi bir şey diyeceğim ama. Allah'ım. Ne yapacağım oğlum? Ah, ah, sonunda çıktım. Sonunda çıktım. Hop hop hop. Sonunda çıktım be. Aa, sandık. Pusula mı? Allah, pusula buldum. Aa, al şunu. Aa, 8 tane demirim var artık. Bu ne? Kitapların burada ne işi var? Pusula var bende artık. Bir de hazine haritası buldum mu? Oh, çok iyi olur. Şu anda buradayım. Bu kadar mı? Hayır, bunun içinde bir sürü şey var. Bilmiyor mu sanıyorsunuz siz? Doğrusu o... Ya gerçekten şaka mısınız sen? Bunun üstünde olabilir mi acaba? Abi ben bir şey istiyorum ya. Elmas falan bir şeyler. Aa, hiçbir şey yok lan. Allah. Uy, güzel iniş. Valla şu anda ben çıkışımı buldum mu buldum. Valla ben şu anda, oha, şu anda ben eşya da yapabilirim. Ne eşyaları? Hemen. O koyun var. Şurada koyun var arkadaşlar. Ben keseceğim. Koyunları keseceğim. Vallahi arkadaşlar ne yapacağımı da bilmiyorum ama çok şey yapacağım belli. Çok çok çok.
Zaten ben sizin için kaç saattir editleme yapıyorum. Vallahi arkadaşlar ben sizin için o kadar editli videolar çekiyorum artık. Ama siz ne yapıyorsunuz? Abone olmuyorsunuz, izliyorsunuz, like atıyorsunuz, yorum yapıyorsunuz. Ama neden abone olmuyorsunuz? Ha? Evet. Arkadaşlar ben lan hava kararmaya başladı. Benim de bir şeyler bulmam lazım da koyun buldum. Vallahi koyun buldum. Öldürmem lazım. Koyun, koyun. Şimdi sana gelmez. Bu da beyazdır ya. Öf. Aa. Koydum onu. Yüzüne bir şey koydum. Hayır, hayır ya. Of. Oğlum benim daha bir şeyim yok. Kılıcım yok. Hiçbir şeyim yok. Vallahi ya. Öldürürüm oğlum sizi. Abi ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim. Öldüreceğim. Abi. Aa, hayır. Öl artık öl. Aa, hayır. Patlarsa patla bana ne artık. Patladı mı lan? Patladı mı bilmiyorum ama ışıklı yere gitmek. Evet patlamış. Patla patla. O acıdı lan. Vallahi canım da gitti. Aa hayır. Aha boku yedik şimdi. Oğlum bunlar benim peşimden geliyor ya. Ah lav da var. Burada patlasalar var ya şu anda çok kötü olur. Vallahi çok kötü olur aga. Ben bir de arkadaşlar her an videoyu bitirebilirim. Her an. Ah. Ah sıkıştım. Hayır. Hayır sıkıştırdılar aga. Sıkıştırdılar. Abi gelmiyorlar. Gelmiyorlar ama benim gitmem lazım buradan. Gitmezsem bunlar benim peşimden gitmeyecek.
Bana iksir mi attı diyecektim. Allah. Allah. İskelet attı. Ok atıyor, ok atıyor, ok atıyor, ok atıyor. Ah, zehirlenme aldım, zehirlenme aldım, zehirlenme. Al, al, sen de al. Bu da al. Oo, çok iyi, çok iyi. Ah, öleceğim, öleceğim, hayır. Ölmeyeceğim artık. Hayır, ne olur, ne olur ölmeyeyim. Ne oluyor? Arkadaşlar üzgünüm ama burada bitirmem lazım benim. Valla çok sıkıştım ya. Burada öleceğim. Açım da. Üzgünüm ama çiğ et yemem. Çiğ et yemem lazım derken. Oo, iyileştim lan. Valla ben şu odunlarımı yapacağım. Bu ne? Artık. Allah arkadaşlar, ben bu videoyu burada bitirmem. Hayır. Haydi yandık. Aga yandık ya. Bir de buradayız. Yandık. Tabii ki ne koyacağız, ne koyacağız? Bir bakayım ne koyacağım. Odun var, odun koyarım. Vallahi aga ne yapacağım belli değil aga. Her an ölme şansım yüksek. Yani her an ölme şansım yüksek. Gerçekten yüksek aga. Şu anda bunu da yap. Aa, ben şu üçünü yapabilirim. Yapacağım da. Yaptım. Hop, bir de bunları yaptım mı? Ago, abo. Bunu nasıl yapıyoruz? Yap. Yaptım. Şimdi buradan yaptım mı? Yaptım. Tamamdır. Şu anda çok iyi. Bunu yaptım. Sonrası bunu buraya koydum. Pusulamı şöyle koyamıyorum. O zaman ben de şöyle elime şunu alayım da. Hayır. Şu anda. Heh. Evet.
Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar. Geri geldim. Sonunda ama. Çünkü arkadaşlar gerçekten gerçekten birazdan artık bunu öyle kolay kolay göçüremezsin kardeş. Bak. Kendini öldürüyorsun bak. Gördün mü? Öyle. Bu da canı ölmek <laughs> istemiş. Ben de birazdan videoyu bitireceğim artık arkadaşlar. Neden mi hiç sormayın. Allah seni belanı versin. Öldü mü? Öldü. Aha. Pandaymış. Zaten artık açmaya başladı. Gel gel. Sen mi beni öldüreceksin? Sen mi beni öldüreceksin? Oh, hayır. Yememe de izin vermiyor ha. Tüküreceğim artık. Al lan al. Valla son vuruşta ben yaptım. Öldü mü? Öldü bebeğim. Evet arkadaşlar şu anda. Evet arkadaşlar artık benim videoyu kapatmam lazım. Ama videoyu kapatmadan ilk önce ben korkuyorum şu anda. Gerçekten şu anda korkuyorum. O yüzden bunu yapmak zorunda mıyım? Evet, yapmak zorundayım. O yüzden arkadaşlar ben yer altına saklanıyorum. Ve burada artık videoyu bitiriyorum.